Size üç odalı yer yaptım. Müteahhitler nasıl yapıyor sanıyorsun? Şimdi arkadaşlar bir odamız var ofis. Bir odamız var balkonlu yatak odası. Ondan sonra bir odamız daha var. <laughs> Genel ev gibi oldu harbiden. <laughs> Senin ben amına koyayım. Ya. <laughs> Sikeceğim ya. <laughs> Kutu gibi koydum amına koyayım. Hay Allah ya. <laughs> Burada da basketbol oynanacak arkadaşlar. Böyle bir ortam. Şimdi dur bir dakika. Bir, bir şey yaparız. Bir, bir dokunuş yaparım merak etmeyin. Böyle bitmez bu ev.